Bu bizim çocuk. S965. Geçen yıldan büyüttüğümüz yavru. O da bu bölgeye atılmış. Yarasını bir kontrol edeceğim şimdi. Bakayım ne alemde. Yarayı gösteriyorum dostlar. Bakın. Görüyor musunuz? Kanıyor. Ben bu çocuğu bu şekilde bırakamam. Hemen alıyorum. İşte buradan defalarca uyardık. Bu şekilde bu can getirilip atılır mı ya? Bulmasak ölecekti. İşte bir başka can. Yine onda kanama var. Görüyor musunuz dostlar? Bakın. Hiçbirinin yarası iyileşmemiş. Bunlar sağ kalanlar dostlar. Diğerleri de ölüyor klinikten doğru gömmeye. Bir tanesi daha. Bakın dostlar, içerisi iltihap dolu. Yara iyileşmemiş. Şöyle yakından çekeyim. Bu canları bulmasak daha sonra iç kanamadan ölüp gidiyorlar. İltihap vücutlarını sarıyor. Böyle ölüleri çok gördük. Bu da bir başka can. Erkek. Onu da göstereyim şöyle. Hekimlerinizin yaptığı ameliyat bu. Şu hale bakın. Şişmiş tamamen. İçi iltihap dolu. Kontrol etmeden yaptık, attık. 4 çocuğumuzu da aldık dostlar. Diğerini almaya çalışıyoruz ama bakalım başarabilecek miyiz? Çünkü söyledim, çok ürkekler, kaçıyorlar. Bu 4 canı da inşallah tedavileri yapılacak. Elimizden geleni yapacağız. Bakalım ne olacak. Bunun da ameliyat yerinde sıkıntı var dostlar. Ama ürkütmeyeceğim. Biraz daha kendimizi alıştıracağız. Şimdi Soner'i bekliyorum. Gelsin, karnını doyuracağım. Bakın yürüyüşü bile sıkıntılı, fark ediyorsanız aksayarak gidiyor. Konservesini yedireceğim. Ondan sonra kontrol edeceğiz. Aferin benim oğluşuma. Ben seni seveyim biraz. Alışalım, gel gel gel. Gel. Yürüyüşünü görüyor musunuz? Yan yan gidiyor. Şimdi konserveyle kendimizi alıştırmaya çalışıyoruz. Aferin. Çok ürkek. Diğerlerinden de ürküyor. Biraz sakinleşsin. Ondan sonra onun da yarasını kontrol edeceğiz. Büyük ihtimalle sıkıntı var. Hemen aracımızı alacağız. Bakın dostlar, bu canda da aynı sıkıntı var. Yara açık, içi iltihap dolu. Bu 5. can. Ne tesadüf değil mi? Aldıklarımızın tamamı böyle. Ne yarası olduğunu bilemiyorum. Saçma yarası da olabilir, bıçak da olabilir. İşte çocuğun durumu bu. Bunu da araca alacağız. Hangi birini nerede bakacağız onu da bilemiyorum. Çaresiz çırpınıyoruz. Hemen bunu da almak zorundayız. Ses fişeği dostlar. Bir sürü delik var. Ve açık derin yaralar var. İşte hekimimizin elinde. Şimdi ben bu çocuğa ateş edilmiş ama mermi değil. Bilenler mutlaka vardır. Ses fişeklerinin içerisinde bulgur taneleri oluyor. Sırf ses çıkartması için o şekilde ateş edilmiş. Şimdi tedavisine başlıyoruz.
Muhtemelen yakın mesafeden yapılmış çünkü yara delikleri de büyük. Ekstra şeyde ufak deliklerde de yanıklar var. Hani barutun izi de kalmış buralarda.
Evet. Çocuğumuzun tüm dikişleri atıldı. Hekimimiz elinden gelen her şeyi yaptı dostlar. Bu yara mecburen bu şekilde kalmak zorunda. Çünkü akıntılar devam edecek. İçeride kalan varsa da bu deliklerden atılacak. Şimdi iğnelerini de yapıyor. Bir süre kliniğimizde bakımı devam edecek. Ondan sonra bahçemize alacağız.